Arkadaşlar merhaba, umarım iyisinizdir. İstanbul programıyla birlikteyiz ve bugün artık ben bu videoyu yine geç saatte çektiğim için herhalde Arife günü anca sizinle beraber olacağız. Geç saatlerde ya da Arife gününün erken saatlerinde diyebiliriz belki de. Dolayısıyla bayrama sadece bir gün kaldı ve ben herkesin Ramazan bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. Ramazan bayramınız mübarek olsun arkadaşlar. Umarım sevdiklerinizle beraber çok güzel bir bayram geçirirsiniz. Hemen geçeceğim İstanbul programına. Dediğim gibi işten geldim ve bayağı bir şanssızlıkla uğraştım. Videonun sonunda şablon olamayacak maalesef. Ama şimdiden rezerve ettiğim kuponu koyacağım. Sıralamayı ancak dinleyebilirseniz bu videoda ulaşacaksınız. Bir dahaki videoda çözmeye çalışacağım. Bilmiyorum çözebilir miyim? Yani programda bir sorun oldu ama yorumları da olabildiğince kısa tutmaya çalışacağım. Onu da söyleyeyim. Videonun sonunda şablonumsu bir şey olacak. Dediğim gibi rezerv ettiğim, yani şimdiden oynadığım kuponu sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Başka da bir konum yok. Son videoda zaten 2-3 dakika reklamımızı yapmıştık. Son dönemde çok iyi gidiyorduk. Evet, birkaç programda ikramiye yakalamadık ama seri yakalamıştık. Son İzmir programında maalesef serimiz bozuldu. Aslında ilk altılıda çok şanssız yattığımızı düşünüyorum. Neredeyse üst üste bulma serimiz devam edecekti. Adana, İstanbul, İzmir derken son İzmir programında maalesef seriyi bozduk. Ama İstanbul'da hemen kaldığımız yerden devam etmek istiyoruz ve ufak da olsa bir bayram harçlığı almak istiyoruz arkadaşlar. Umarım bunu da yapabiliriz. Dediğim gibi hiçbir konuya girmeyeceğim. Hemen başlayacağım. İzmir ilk altısından bahsettim. Halbuki ben burada İzmir'de ikinci altılıyı paylaşmıştık biliyorsunuz. Nereden paylaştım ilk altılıyı? Çok kısa bir şekilde Instagram hesabımda story bölümünden, yani hikaye bölümünden paylaştım arkadaşlar. Orayı bugünlerde olabildiğince aktif kullanmaya çalışıyorum. Çok iyi oluyor. Yani çekiyorsun resmi, indiriyorsun ve oradan paylaşıyorsun. Yine İstanbul'da ilk altılıyı eğer bir aksilik olmazsa yine işten güçten oradan paylaşacağımı söylemek isterim. O yüzden Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Tüm destek veren arkadaşlarıma çok çok teşekkürler. Katıldan destek veren arkadaşlarıma çok teşekkürler. Pazar günü bayramda onlarla beraber olacağız. Bayramın da heyecanla, farklı bir heyecanla katmaya çalışacağız. Abone olup beğenen, yorum yapan herkese tekrar tekrar teşekkürler arkadaşlar. Hemen geçiyorum. Artık çok bile uzattım hatta. İlk ayaktayız. Şimdi arkadaşlar ben ilk ayaktan risk almadım. Söyleyeyim, hani 12 at koşuyor. 12 atta da hepsi birden yazılır mı? Yazılır çünkü ben şablonumu ona göre yaptım. Yani kendimce bir çıkış yolu bulmaya çalıştım. Bir ayaktan risk aldığımı düşünüyorum. Diğer ayakların hepsi içime sindi. Onu söyleyeyim. Yani gelir gelmez biliyorsunuz. Yani birde de kalabiliriz. Ama en azından birde kalacağımız garanti ilk ayaktan. Ama diğer ayaklarda belki hiç düşündüğümüz gibi olmayabilir ama kafamda bir ayak haricinde her yer içime sindi. Tekrar tekrar düşünmeye çalıştım. Dedim sadece buradan risk alıyoruz. Tamam dedim, yapacak bir şey yok. Yani buradan da risk alacağız artık. İlk ayağa az atla geçerseniz size çok ufak bir kupon vereceğim. Onu söyleyeyim.
Ben kendim şablonumu ona göre yaptığım için ilk ayaktan risk almadım. Ama risk almak isteyenler için öncelikle 5 tane safkanım var. Başta 11 numaralı Captain Marshall. Bence ufak bir sallantıdaydı. Tekrar kendini bulduğunu düşünüyorum. Uygun kilosuyla favori olmayı hak ediyor. Daha sonra 7 numaralı Little Frankel. Bu tür gruplarda, bu tür mesafede her zaman söz sahibi olabilecek bir safkan olduğu inancındayım. Daha sonra 6 numaralı Mitros on Fire. Şimdiden jockey olarak gördüğüm Aprantisi Yiğitcan Gökçe idaresinde yine söz sahibi olmasını bekliyorum. Gitgide formunu arttırdı ve bugün bence biraz daha iyisini yapmaya çalışacaktır. 8 numaralı Alkız. Tabii ki de olmazsa olmazım. Arası var. Son dönemde de belki pek iyi değildi ama birazcık iyi dönmesi zaten yeterli olacaktır. 1 numaralı Winner Gets It All da yazarsak bence ilk atlarımızı belirlemiş olabiliriz. Şimdi buraya bir çizgi çektik. Daha geniş kuponlarda 5 numaralı Aras'ın Aslanı, 10 numaralı God of War, 2 numaralı Brave the Storm ve 12 numaralı Room for Hope'un da yazılmasından yanayım arkadaşlar. Yani biraz sürpriz arıyorsak, birazcık altılıyı ufak da olsa bir ikramiye götürmek istiyorsak bence değerlendirilebilir. Buraya ikinci bir çizgi çektik. Çok daha geniş kuponlarda artık kapatılmasından yanayım. Aslında burada bırakacaktım. Neden kapattım? Mesela 9 numaralı Dream Twice, evet 293 günlük bir arası var ama atmanlar da atı hazır olmadan koşturmaz. Çok tecrübeli bir ekürü. Altyapıları çok sağlam. O yüzden onu da ilave etmeye böyle kalkışınca olay zaten tamamen haş gibi oldu arkadaşlar. Ama merak etmeyin. Bundan sonraki ayaklarda olabildiğince nefes alacağız. Alternatiflerimiz de var. Aslında alternatife bile gerek yok. Hele ki bir de ilk ayaktan bir şekilde az atla geçmeyi deniyorsanız zaten kupon belirli bir tutara inecek arkadaşlar. Şimdi ikinci ayaktayız. İkinci ayakta buradaki benim favorim 3 numaralı Dolphins Flower olacak arkadaşlar. Şimdi bir arası vardı. Gördüğünüz gibi uzun bir ara sonra koştu. İyi de tempo verdi yarışa. Bir yere kadar ben iyi götürdüğünü düşünüyorum. Çok da süratli gitti. Yani bunun da altını çizmek isterim. Bugün biraz daha idareli olabilirse, gördüğü yarıştan sonra burada çok daha iyisini yapabileceği inancındayım. Bu sefer Dilba takısı da almış. Kesinlikle ilk sıradan yazalım çünkü şöyle bir şey var. Onu takip edecek atlar da favoriler olacak büyük ihtimalle. Yani 5 numaralı La Spezia ve 6 numaralı Parima. Onlar da çok fazla böyle birbirlerini düşünürlerse, yani 3 numaranın üzerine çok gitmezlerse bir bakmışsınız virajı kendi temposuna dönmüş ve 200'de hala 2 boy önde olabilir. Dolayısıyla benim favorim olacak. Çok iyi bir performans bekliyorum ondan. Daha sonra evet söyledik zaten 5 ve 6 bence hemen yazılmalı. Buraya bir çizgi çekebiliriz. Geniş kuponlarda rakiplerini önereceğim. Neden? Aslında bahsettim yani 3'ün kaçmasını bekliyorum. Eğer çok fazla sıkıştırırlarsa, yani 5 ve 6 erken hamle yaparsa bu sefer erkenden yarış süratleneceği için sonlarda sıkıntıya düşebilirler. Bu yüzden rakiplerini yazdım. Başta 2 numaralı Cholet. Yani tekrar kapalı gözünü çıkartması bence çok iyi olmuş. Onu söylemek isterim. Burada daha iyisi gelebilir ondan. Daha sonra 12 numaralı Touch the Cup. Yani kardeşlerine baksak herhalde yeterli. Yani Touch the Wolf, Touch the Cat, Alpa Kurt, Mint Hunter gibi atlarla kardeş. Yani sırf bu bile bence yazılması için yeterli bir sebep gibi görünüyor. Son olarak da 11 numaralı Slim Reaper demek istiyorum. Atmanlardan gördüğünüz gibi vazgeçmiş değilim arkadaşlar.
Onu da geniş kuponlarda ilave ettim. 3, 5, 6 bir çizgi çektik. 2, 12 ve 11 diyorum arkadaşlar. Günün 3. ayağındayız. Burada çok konuşacak bir şeyim yok. Kazanmasını beklediğim bir safkan var. 2000 metre mesafenin uzamasıyla tekrar sonlarda çok fazla sıkıntıya düşeceğini düşünmediğim 9 numaralı Kahramanoğlu'nun 400'den sonra herhangi bir kahraman kıyafetini giymesini ve yarışa ağırlığını koymasını, dolayısıyla sonlardaki güçlü ataklarıyla koşuyu lehine çevirmesini bekliyorum. Benim için günün bankosu olacak. Yani çok anlatacak bir şeyim de yok aslında. Eraykan belki ön tarafa gidebilir. Er Savaş, işte yakın takipte Niğbolu, Soydere gibi safkanlar olacaktır. Yani bir yerden sonra işte Avşar bindirebilir. İşte Niğbolu biraz daha ön tarafa gitmek isteyebilir. Tunç Yılmaz bile belki bir yere kadar yarışın süratine katkıda bulunabilir. Düzlük üzerinde Soydere bindirecektir, Niğbolu bindirecektir derken en dış kulvardan 9 numaralı Kahramanoğlu gelip koşuya bence ağırlığını koyacaktır. Ben de günün bankosu olacak arkadaşlar. Günün 4. ayağındayız. Burada da aslında kazanmasını beklediğim safkan var ama arası var. Böyle bu tür kafamda 1-2 at koşan yerlere çok fazla rakip yazmak istemiyorum ama 6 numaralı Ride the Lightning'in arasında olmasından dolayı bir tane rakip önermek istedim. Ama yarışa baktığımız zaman startla beraber işte My Pretty Girl belki gitmek isteyebilir ama herhalde 3 numaralı Attalos startla beraber liderliği alacaktır. Ben 6 numaralı Ride the Lightning'in hemen peşine takılmasını bekliyorum şahsen. Ve bu şekilde ilerlerler. Yani çok fazla böyle tempoyu yükselteceklerini de sanmıyorum ama 1000'den sonra yavaş yavaş Mehmet Kaya bindirmek isteyebilir. Ama bu da onların sprint yememesi için yeterli bir metraj olacaktır. Yani 1000'den veya 800'den sonra Ride the Lightning'in yarışı süratlendirmesi onları çok fazla sonlarda etkileyeceğini düşünmüyorum. Dolayısıyla bir yerden sonra ben 6 numaralı Ride the Lightning'in gelip koşuya hakim olup yarım boy bir boy da olsa kazanmasını bekliyorum. Yani çok enteresan bir at. Koşuyor ama koşmuyor gibi. Yani değişik bir aksiyonları var, değişik füleleri var. Ben arası olmasına rağmen çok iyi idman görüntüsüyle özellikle bir önceki sentetik pistte yapmış olduğu 1200 1.14, 1000'li 1.01 galobu aslında iyi döneceğini gösteriyor. Bir dinçlik yarışı bekliyorum. Attalos'un birazcık kilo almış olması ve bu sefer rahat kaçamayacak olması. Çünkü Mehmet Kaya onu her metrede biraz daha sıkıştırmaya başlayacaktır. Onun biraz keyfini bozabilir. O yüzden sonlarda Ride the Lightning inatçı karakteriyle koşuyu ağırlığını koyabilir. Ama arası olmasından dolayı ben o tek rakibi 3 numaralı Attalos'u da geniş kuponlarda ekledim arkadaşlar. Bir de şunu düşündüm. Hani 3 ve 6 çok erken birbirini yıpratırlarsa kim gelir diye düşündüm. Bulamadım ben. Buluyorsanız aslında böyle bir senaryo çok güçlü. Yani önümüzde duruyor. Ama Bikati'nin çok fazla arası var. Yani diğerleri yapabilir mi emin değilim. Bana çok inandırıcı gelmedi. Ama siz bir şekilde herhangi bir atın geriden geleceğini düşünüyorsanız mutlaka ilave edin. Çünkü 3 ve 6'nın birbirini yıpratma şansı da var. Yani çünkü Ride the Lightning yapışmayı seven bir at. Böyle bir senaryo da var ama ben bu yarış özelinde sanki böyle bir sprint gelmeyeceğini düşündüm kendimce arkadaşlar. Dolayısıyla burası bende 6 ve 3 şeklinde olacak ve 5. ayaktayız. Risk aldığım ayak burası. Aslında risk aldım derken 4 tane atım var yine. Arkadaşlar onu söyleyeyim. Şimdi burada öncelikle kazanmasını beklediğim attan başlayayım. O da 3 numaralı Arpatepe. Ben sonlarda gelip koşuyu ağırlığını koymasını bekliyorum şahsen. Çünkü 6 numaralı Surkentli'nin yarışı çok fazla hırpalayacağını düşünüyorum. Yani startla beraber liderliği alacaktır. İşte Mengisoy, Efe Mete Bey gibi safkanlar yakın takip eder büyük ihtimalle. İşte arasından etkilenmezse belki Egemen Tay da oralarda bir yerde olabilir. Bir yerden sonra bunları takibe alacağını düşündüğüm Arpatepe'nin gelip koşuya ağırlığını koymasını bekliyorum ve kazanmasını bekliyorum artık. Yani grup, şartlar, durum her şey çok müsait gözüküyor. Ali Yıldız idaresinde günün bence alternatif bile olabilecek atlarından bir tanesi gibi duruyor. Rakip olarak başta 6 numaralı Surkentli demek istiyorum. Çok da üzerine gidilmezse 51 kilo yani 1-2 boy kendi temposunda dönerse bence bitirmeye yaklaşacaktır. Çünkü son yarışı ben çok beğendim. Biraz daha üstüne koyabilirse mutlaka söz sahibi olabilir. Daha sonra 5 numaralı Mengisoy yakın takip eder. Eğer Surkentli beklediğimiz performansı gösteremezse bir anda atlayabilir. Dikkat arkadaşlar. O yüzden ilave ettim. Son olarak da bir tane burada ufak bir maceram var. O da 7 numaralı Prenses tabii ki. Neden Prenses? Yani 1 dururken, 2 dururken, Aybenova, hatta Kıncal dururken neden Prenses? Şöyle bir şey var. Prenses'in ben starttan düzgün çıkma ihtimalini kafamda oturtamadım. Yani eğer bir şekilde startı düzgün alırsa, yani yarışa erkenden adapte olursa yani müthiş bir safkan olduğu inancındayım. Onun tek sorunu yarışa bir anda giremiyor olması. Aslında çok fazla startta kalmıyor ama startı ağır alıp bir de adapte olma sorunu yaşıyor. Bir şekilde bunu atlatırsa ya da atlatmışsa erkenden yarışın içerisine girerse hiç düşünemiyorum. O yüzden bu ihtimali göze alamadım. Alamadığım için de kendisini geniş kuponlarda ilave ettim. Arkadaşlar burası bende 3 ufak kuponlarda risk alınabilir. 6, 5 ve 7 şeklinde olacak. Yani 1, 2, 4 de yazarsa kapatacağız neredeyse ama ben kuponu yükseltmek istemedim. En çok tuttuğum atları size önerdim. Arkadaşlar bütçeniz varsa diğer atlara bir itirazım yok. Ben sadece kafamda koşturduğum yarışta bu atlar bende ön planda kaldı. Onu söylemek isterim arkadaşlar. Günün son ayağında, şimdi son ayakta 1400 metre sentetik. Şimdi burada benim aslında kazanması beklediğim bir safkan var ki o da 12 numaralı Space Woman. Taşlı Wolf temsilcisi Kemal Kurt ilk defa koşuyor ama şöyle galoplarına detaylı baktığımız zaman gördüğünüz gibi çok uzun süredir ve neredeyse aralıksız bir şekilde çalışıyor arkadaşlar Space Woman. Yani inanılmaz bir şekilde Bursa'da başlamış. 63 tane galobu var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 6. aydan beri ve neredeyse her aya baktığımız zaman neredeyse arası yok. Yani her ay böyle düzenli çalışmış. Şurada sadece bir tane, evet şurada olması lazım. Görüyorsunuz 6-10 ve 3-11 arasında yaklaşık bir aylık bir boşluğu var. Sonra 11. ayda tekrar devam ediyor. 12. ayda devam ediyor. Birinci ayda devam ediyor. İnanılmaz yani. İkinci ayda burada galiba yine ufak bir boşluğu vardı. Ve birinci ayda bu ay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 galop yaparak geliyor. Bir önceki sentetik galobu 1200'ü 1.15, 1000'li 1.02, 24.30. Yani hiç koşmamış ama bir yandan da koşmadan koşmaktan bıkmış gibi desek çok da abartmış olmayız. Yani ben burada çok da fazla etkilenmesini beklemiyorum ki şöyle bir şey var arkadaşlar. Ekürüsünden de ben iyi bir performans bekliyorum. Evet, Ekürüsünün de bir arası var. Kylie Vom Elbe. Yani ben çok beğendiğim bir safkan ki son sentetik yarışta bence hiç fena değil Dilbağ takısı aldıktan sonra. Gördüğünüz gibi birinci ayda bir ara vermiş. Galoplarına burada bu ay tekrar başlıyor. Ve başladıktan sonra da en son 1200'ün 1.15'e kadar indirmiş. Son galobu 636.5, 24.70 rahat olmuş. Dilbağ takısı duruyor. Yiğitcan Gökçe biniyor. Yani benim için bu da çok büyük bir done. O ekürler bende burada çok önde arkadaşlar. Ki tam bir ekür yarışı yaparlar diye umut ediyorum. Yani Space Woman biraz daha bekler gibi. Yani beklemesi daha iyi olabilir daha doğrusu. Bir tık böyle geride iyi start alırsa böyle ortalarda bir yerde gitmesi yeterli olacaktır. Kylie Vom Elbe de startla beraber liderliği almak isteyebilir. Yani ön tarafı yıpratmak isteyebilir. Kendisi gelmese bile ekürüsüne yarışı hazırlamak isteyebilir. Tabii böyle koşarlar mı bilmiyorum ama ben her zaman ekürü yarışını seviyorum. Umarım koşarlar. Ve her ihtimalle ikisinin de şansı olacağı için kesinlikle ekürler bende çok ön planda. Hata yaparlarsa bir tane rakip önereceğim. O da 6 numaralı Mahsa. Ali Yıldız idaresinde çıkarttığı kapalı gözlük takısıyla eğer bu da yararsa çok daha etkili bir performans gelmesi muhtemel. Ve idman pistine baktığımız zaman da çünkü onun da bir arası var. Ama gördüğünüz gibi özellikle bu ay çok iyi galopları var. 25, 22'ler havada uçuşmuş. Yani muhtemelen iyi bir performans göreceğiz kendisinden. Dolayısıyla ben ekürlere tek rakip olarak kendisini ilave ettim arkadaşlar. Evet, ben İstanbul'da şansımı böyle deneyeceğim. Herkesin bayramını tekrar tekrar kutluyorum. Umarım çok güzel bir bayram geçirirsiniz. Ve umarım bayrama girmeden önce de İstanbul programında da çok iddialı olursunuz. Hatta bulursunuz ve ufak da olsa büyük de olsa artık ne verirse bir bayram harçlığı alırsınız diyorum arkadaşlar. Tabii bunda da benim bir katkım olursa çok çok sevineceğim. Umarım hep beraber iddialı bir gün geçiririz arkadaşlar. Pazar günü İzmir programında tek program vardı zaten galiba yanılmıyorsam. Katıldan destek veren arkadaşlarımla birlikte olacağız. Daha sonra zaten yine rutinimizde ilerleyeceğiz. Yarın ilk altılıyı da Instagram hesabımdan paylaşacağımı tekrar hatırlatmak isterim. Herkese bol şanslar. Bir dahaki videolarda görüşebilmek dileğiyle.